Arkadaşlar herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Bugün Bursa'dan Manisa'ya doğru karavanımızı görmeye gideceğiz. Yaklaşık 2-3 hafta olduğunu söylediler teslimata. Öncesinden bir ekstra istediğimiz opsiyonlar vardı. Onları görmeye gideceğiz. Çıkacağız yola ama bu defa yalnız değilim. Eşim ve çocuğum da var arkamda.
Merhaba, biz de buradayız.
Bu defa bize eşlik edecekler. Gidip göreceğiz inşallah karavanımızı.
Love that takes you higher, I will forever be intertwined with you. Where the sun never goes down and time must slow down. Would it be too crazy if we decided to stay forever? Decided to stay forever, forever. Stay forever. Stay, stay, stay forever. Stay, stay, stay forever. Stay, stay, stay forever. Stay forever. Jump into the fire. I'd like to see your wild side. We should run away.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba tekrardan. Bugün karavanımızı teslimat öncesi bir kez daha görmeye gittik. Ekstra istediğimiz opsiyonları onayını vermek için, istediğimiz şartlarda olmasını görmemiz için gittik. Gittik, karavanımızı gördük. Ancak karavanımızdan çekilen video ve fotoğrafları bu videoda paylaşmayacağız. Çünkü bir sonraki videoda teslimat günü olan videomuzda detaylı olarak paylaşacağız. Bugün sadece yol güzergahından biraz da NK Karavan hakkında bilgi paylaşmak istiyorum. Bursa'dan çıktığımızda Akhisar'a kadar yollar gayet güzeldi. Ama Ahmetli'de yol daralıyor biraz. Bayağı bir çukurlu, engebeli yol. Hani NK Karavan'a gidecek olan arkadaşlar için söylüyorum veya bu taraflara gelecek olan kişiler için.
Yol çok dar. İş makineleri falan çıkıyor sağdan soldan. Yavaş gitmekte fayda var. Bilginiz olsun. Onun dışında NK Karavan'a gittik. Belki bir kısa video atabilirim. Çalışan alan ve çalışma arkadaşları olarak orada görmeniz için, çalışılan yeri merak edenler için atabilirim kısa bir video. Arkadaşlar bayağı bir çalışıyorlar. Pazar günü hafta sonu olmasına rağmen yoğunlar. Şevket Bey'le ve Murat Bey'le görüştük. Hatta Murat Bey dahi çalışıyordu yani. Aklınızda olan soruları tekrardan yüz yüze görüştüğümüz halde sorduk. Bir sonraki video teslim videosu olacak. Bayağı bir detaylı bilgilendirmeli paylaşmayı düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Hep görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalın.